Merhaba gezginler. Bugün sizleri dünyanın en büyüleyici yerlerinden biri olan Kapadokya'ya unutulmaz bir yolculuğa çıkarıyorum. Türkiye'de bulunan bu sihirli yer, Nevşehir, Kayseri, Aksaray ve Niğde illerine yayılıyor. İlk olarak Kapadokya'nın coğrafi harikalarından bahsedelim. Kapadokya, doğa ana eliyle şekillendirilmiş bir bölge. Düşünün, milyonlarca yıl önce Erciyes ve Hasan Dağı gibi volkanik dağların patlamaları katmanlarca kül ve lav oluşturdu. Zamanla rüzgar ve su erozyonu bu katmanları bugün gördüğünüz ikonik peri bacalarına dönüştürdü. Bu doğal heykeller Göreme, Ürgüp ve Uçhisar çevresinde yoğunlaşıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Güvercinlik, Ihlara ve Kızılçukur gibi vadiler, doğa yürüyüşü ve doğa severler için mükemmel. Ve yeraltı şehirlerini unutmayalım. Volkanik tüf, eski insanların yüzeyin altında şehirler oymasını kolaylaştırdı. Tarihten söz etmişken, Kapadokya bir kültür mirası hazinesi. Hititlerden Bizanslılara kadar birçok medeniyet burayı yurt edindi. Özellikle ilk Hristiyanlar, Derinkuyu, Kaymaklı ve Özkonak yeraltı şehirlerinde sığınak buldular. Bu şehirler tünelleri, odaları, kiliseleri ve havalandırma sistemleriyle mühendislik harikaları. Ve bir de kaya kiliseleri var. Göreme Açık Hava Müzesi, fresklerle süslenmiş antik kiliseler ve manastırlarla dolu bir UNESCO Dünya Mirası alanı. Bazıları dokuzuncu ve on birinci yüzyıllara kadar uzanıyor. Şimdi, eğer bir ziyaret planlıyorsanız, işte mutlaka görmeniz gereken bazı yerler. Göreme Açık Hava Müzesi, panoramik manzaralar için Uçhisar Kalesi ve yaklaşık yirmi bin kişiyi barındırabilen Derinkuyu Yeraltı Şehri. Ayrıca, on dört kilometrelik kanyonuyla Ihlara Vadisi'ni ve Paşabağ Vadisi'nin büyüleyici peri bacalarını kaçırmayın. Yerel kültüre dokunmak için çömlekçiliğiyle ünlü Avanos'a ve şirin sokakları ve şarap imalathaneleriyle ünlü Ürgüp'e gidin. Kapadokya'ya gidip de eşsiz deneyimler yaşamadan olmaz. Gününüze gün doğumunda bir sıcak hava balonu yolculuğuyla başlayın. Peri bacalarının üzerinde yüzlerce balonun süzüldüğünü görmek gerçeküstü bir manzara. Daha fazla maceraya hazırsanız, ata binmeyi veya cip safariyi deneyin. Vadilerde yürüyüş yapmak şart ve Ürgüp'te şarap tadımını unutmayın. Peki ne zaman ziyaret etmelisiniz? Kapadokya yıl boyunca güzel, ancak en iyi zamanlar ilkbahar Nisan-Mayıs ve sonbahar Eylül-Ekim. Yazlar sıcak olabilir ve kışlar soğuk olsa da büyülü bir kar manzarası sunar. Balon turlarının hava durumuna bağlı olduğunu unutmayın. Bu yüzden ilkbahar açık gökyüzü için idealdir.
Ulaşım kolay, Nevşehir veya Kayseri havaalanlarına uçun ve kolaylık sağlamak için araç kiralamayı veya bir tura katılmayı düşünün. Gerçekten eşsiz bir konaklama için Göreme, Ürgüp veya Uçhisar'da bir mağara otelde rezervasyon yaptırın. Ve yerel mutfağı denemeden ayrılmayın. Testi kebabı, mantı ve yöresel tatlılar mutlaka denenmeli. Kapadokya hem doğa hem de tarih severler için mükemmel bir açık hava müzesi gibi. Çantalarınızı hazırlayın ve hayatınızın macerasına hazır olun. Bir sonraki kadar mutlu yolculuklar.